Arkadaşlar ben Semih Atakan. Bakın.
Ay kızlar uyuyunca tabii haber ver.
Arkadaşlar şu an yere çekiyorum. Arkadaşlar bir iki dakika bekleyin. Arkadaşlar merhaba, ben Semih Atakan. Yine bakın. Bu arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı. Gördüğünüz gibi yine buradayım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben size ne demiştim? Hatırlarsanız o olayda. Kedi videosunun yeni bir bölümü gelecek demiştim. Hatırlarsanız. Evet, hatırlarsanız gerçekten demiştim. Hatırlamazsanız daha canınız sağ olsun. Çünkü herkese video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kedi videosunun yeni bir bölümü gelecek demiştim. Ve bakın beklenen an geldi. O beklenen an. İşte bakın kedi.
Bağlantı
Şu anda tabii neden böyle yapıyor diye <laughs> soracaksınız hani. Abi neden böyle yapıyor diye soracaksınız. Cevabını açıklamayayım. Sormanıza gerek yok. Çünkü bakın hayvan koyusu olmuş öyle. Bir de bu arada arkadaşlar video like yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bakın bayağı bir video içerikleri geliyor. Bu videolar çok sevdiğiniz videolar. Arkadaşlar bu arada ben buraya sık gelemiyorum.
Bu arada arkadaşlar ben burada bir hatırlarsınız bir video daha atmıştım. İki video atmıştım. Bayrak videosu atmıştım. Ama o video maalesef ki sorun çıkardı. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.